Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sihirbazlık numarası yapacağız.
Penguen.
Sihirbazlık numarasında şöyle bir şey yapacağız. Ablama ben bir tane kart seçtireceğim.
Allah Allah.
Ondan sonra da onun seçtiği kartı bilmeye çalışacağım. Hadi geçelim. Şimdi bunları karıştırıyorum ben.
Bir dakika dur. Aman düşer.
Evet, tamam. Karıştırdım. Şimdi seç buradan.
Seçelim. Bir de hangisini seçelim? Bunu seçelim mi? Seçelim de.
Seç.
Seçeyim. Seçelim. Oo, bak Miray.
Tamam, ben bakmıyorum, onu göster.
1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır.
Tamam. Şimdi onu koy.
Tamam dur. Dur hadi koyalım Miray. Bunu en sonlara koyacağım.
Dur şöyle.
Dur.
Tamam. Şimdi.
Azıcık yakınlaştırarak.
Ablam, seçtiğin kart bu muydu?
Hayır.
Tamam. Peki. Hepsi açık şu anda, gördüğünüz gibi yüzleri. Peki bu muydu?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle.
Burnun gözüküyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Al al.
Şimdi bir tane daha parmak kaybetme, orta parmak kaybetme. Bunu baş parmak, bu parmakla da yapabilirsiniz.
Bak şöyle. Nasıldı?
Şimdi şöyle elinizi normal tutuyorsunuz.
Şöyle alıyorum. Şöyle şöyle.
Böyle.
Hop.
Dur hadi. Başlıyorum.
Başla.
Şimdi elimi kaybedeceğim. Hiçbir şey yok elimde. Arkadaşlar şimdi tam yapamadım. Biraz sıkışığım o yüzden. <laughs> Şimdi. Evet, başlıyorum. Evet, böyle.
Ama çok görünüyor ne yaptın yani.
Bunun da görmüşsünüz zaten ne yaptığımı.
Hadi bak ne yapıyor Miray?
Şimdi şöyle yapacağım.
Şöyle yapıyor.
Şimdi şöyle yapacağız. Bunu böyle yaptığımızda, elimizi böyle soktuğumuzda şöyle orta parmağı
Yakınlaştır.
görünmeyecek şekilde şöyle kıvıracağız. Ondan sonra almış gibi buraya bakacağız. O sırada bunu böyle çevireceğiz. Yani böyle yapanlarınız varsa öyle yapsın. Hemen onu hızlı yaptıktan sonra parmağı geri böyle bükeceğiz. Böyle olduğu için elimiz gözükmeyecek bu.
Al bakalım Miray'ım.
Ondan sonra da bunu açmadan bunu Bu parmağı yerine getirdik mi böyle oluyor. Bu kadardı. Eğer ki bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz de Miray.
Miray görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs>